Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Bugün yine sizlerle birlikte trafik kazalarından kaynaklanan tazminat davalarını ve ceza davalarını incelemeye çalışacağız. Burada öncelikle bugünkü programımızda manevi tazminatı nedir? Manevi tazminatta kısmen kabul, kısmen red kararı verilirse red vekalet ücreti nedir? Kime ödenmek zorundadır? Bu konuyu kısaca anlatmam gerekiyor çünkü bu konuda sorular geliyor. Şimdi manevi tazminat bir insanın mevcut olaydan dolayı duymuş olduğu üzüntünün karşılığı olarak talep ettiği bir tazminat türüdür. Manevi tazminatın sebepleri trafik kazasında cismani zarardan dolayı olur. Yani bir insan vefat ettiğinde yakınları, yine bir insan yaralandığında kendisi yaralılık derecesine göre yakınları manevi tazminat talep edebilirler. Burada kriter olarak manevi tazminatta kimler talep edebilir, yakınlar dediğimiz kimdir dersek karine olarak kabul edilenler var. Bir de özel ispat gerektiren insanlar var. Çok yakındık, işte yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi, bundan dolayı ben de çok üzüntülüyüm diye. Bize hep derslerde anlatılır teoride. Derlerdi ki işte çok yakın arkadaşı da talep edebilir. Efendime söyleyeyim aynı ev arkadaşı da talep edebilir vesaire gibi söylenirdi. Ama bu genel olarak uygulamada tabii ispatı gerektirir bir durum. Karine olan kimdir? Bir kişi vefat ettiğinde annesi, babası, eşi ve çocukları, çocuklarının cinsiyeti veya eğitim durumunun bir önemi yok. Yaşının da bir önemi yok. Tabii daha küçükler ve özellikle Allah korusun bir sakat bir çocuk söz konusuysa manevi tazminat onun için özel olarak hakim değerlendirebilir. Manevi tazminat takdiri bir tazminat türüdür. Yani hesap edilebilir bir tazminat değil. Faraza bir insan çocuğunu kaybettiği zaman yani onun karşılığı nedir diye sorsanız hiçbir ekonomiyle ölçülemeyecek hiçbir karşılığı yok bu dünyada. Ancak hukukta bunu mecburen belli kriterlere bağlamışlar. Bu bağlanan kriterler soyut kriterler. İşte bir taraf için fakirleşme sebebi oluşturmayacak, diğer taraf için zenginleşme sebebi olmayacak. Yani davacı bu tazminatı aldığında zenginleşmeyecek. Davalı da yani kazaya sebep olan sürücü veya aracın sahibi de bu tazminatı ödediğinde fakirleşmeyecek. Bir cezalandırma amacı taşımıyor. Talep eden de hüküm bir böyle hafif bir tebessüm duygusu oluşturacak, bir manevi ufak bir tatmin oluşturacak gibi böyle soyut kriterleri var. Esas itibariyle manevi tazminatın en önemli ve son dönemde dikkate alınması gereken bir takım Yargıtay kararlarında da vurgulanan asıl kriteri caydırıcılık unsurudur. Caydırıcılık unsuru bir daha böyle bir şeye sebebiyet verilmesini sağlamak adınadır ki aslında manevi tazminat bu şekilde takdir edilmeli kanaatimce. Yani bir insan alkollüyken gidip kaldırımda Duran bir çocuğu ezdiğinde baba olarak manevi tazminat talep ettiğinizde burada o çarpan kişinin alkollüyken araç kullandığında birine çarpması, sonuçta işte hayat söz konusu, çarpan da bir insan vesaire ama nihayetinde çarpılan ve vefat edilmesi durumunda veya çok ağır yaralanması durumunda tüm hayatı etkilenen kişi benim, yani babadır. Bu durumda karşı tarafın, yani çarpan kişinin de tüm hayatının etkilenmesi lazım. Yani çocuğunuz Allah korusun bacağı koptuysa bütün hayatımız etkilenecek. Çocuğumuzun da etkilenecek, benim de etkilenecek davacı olarak. O zaman çarpanın da bütün hayatı etkilenmesi lazım. Yani bütün hayatı boyunca bu borç külfetinde kalması lazım. Çok ciddi bir tazminata hükmedilmesi lazım. Öyle ki kimse bir daha alkollüyken arabaya binmeye bile cesaret edememesi lazım. Allah korusun birine çarparsam benim hayatım mahvoluru yaşaması lazım. Ama bizim ceza kanunlarımız bunun karşılığında çok ciddi bir ceza vermiyor. Bilinçli taksir hali normal kök cezanın 1/2'si veya 1/3'ü oranında artırma sebep veren bir haldir. Alkollü birine 1/3 oranında artırıyor mahkemeler. Uygulamada 1/3 artırıyorlar. Kök cezada tam kusurlu bile olsa 4 sene civarında veriyorlar. 1/3 artırıyor. 6 yıla bile çıkmıyor ceza. 5 küsürlerde kalıyor. Onu da 1/6 indirim yapıyor. İyi hal indirimi derken yani insanlar neredeyse cezaevi yüzü görmüyorlar çarpan kişi. Halbuki çarpılan kişinin hayatı alt üst oluyor. Veya çocuk yaralandı, felç kaldı. Bütün hayatı değişecek. Ama çarpan kişi bir gün bile içeride yatmıyor. Niye? Çünkü taksirli adam yaralama suçu diyor. Bilinçli taksir hali de çok birazcık arttırılıyor. İşte 1/3 oranında. Cezaevine bile girmiyor. Çünkü taksirli adam yaralamanın cezası 3 aydan 1 yıla kadar. Biri felç kaldıysa bu bir kat arttırılıyor. 6 aydan 2 yıla kadar. Yani tam kusurlu kişiye 2 yılda vermezler. Diyelim ki 1 yıl verdiler ya da 1,5 yıl verdiler. 1,5 yıl verdikten sonra bunu bilinçli taksir hali olduğu zaman 1/3 oranında artıracaklar. İşte o alkollü kişiye 2 civarına gelecek cezamız, 2 yıl civarına. O 2 yılında 1/6 indirimini yapıyorlar. Daha sonra cezaevine bile girmiyor insan. Zaten 1 yıl denetimi serbestlik. Bu hususu ceza infaz yasasını daha sonraki bir videomda anlatmaya çalışacağım. Yani hiçbir şekilde karşılığını görmüyor yapan kişi. Siz alkollüyken araca bindiğinizde birinin felç olmasına sebebiyet verdiyseniz size bir şey olmuyor ama felç olan çocuğa ve ailesinin bütün hayatına etki ediyor bu. Ve bütün hayatı boyunca etki ediyor. Yani bir yıl değil, 3 yıl değil, hani sayılı gün bile değil. Bütün hayatı boyunca. Şimdi bunun karşılığında bütün hayatı boyunca onun da etkilenmesi lazım. İnsan olarak kesinlikle bunu istiyoruz. Ama ceza hukukunun amacı insanları cezalandırmak değil, tekrar topluma kazanılmasını, ıslah edilmesini sağlamak olduğu için, yani böyle bir ilkesi var ceza hukukunun. Tam bir karşılık vermiyor, onu ıslah etmeye, tekrar topluma kazandırmaya çalışıyor. Ama bu taraftaki insan çok mağdur oluyor. O zaman manevi tazminatına, manevi tazminat adı altında öyle bir tazminat hükmedilmeli ki bu çarpan kişi hayatı boyunca bu çocuğa bakmak zorunda kalsın. Bu çarpan kişi hayatı boyunca bir borç yükü altında kalsın. Alkollüyken araç kullanmayın. Bunu sağlasın yani hukuk. Ama sağlamıyor.
Caydırıcılık unsuru çok dikkate alınmıyor. Manevi tazminat ölçülebilir bir şey değil demiştik. O yüzden bir avukat bu davayı nasıl açabilir? Nasıl açmalı? Yani sen çocuğunu kaybettin, senin çocuğun ne değeri 50 bin lira. Böyle bir şey mümkün değil. Burada tabii avukatın bazı hususlara dikkat etmesi lazım. Ülkemizde enflasyon diye bir gerçek var. Her ne kadar kaza tarihindeki verileri dikkate alsa da Yargıtay, sonuçta çok ciddi bir enflasyon var. Manevi tazminat davaları, hele ki ceza davasını bekletici mesele yaparsa yıllar sürecek bir dava. Yani bugün atıyorum biri için 100 bin liralık dava açtığınızda 5 sene sonra bu 100 bin lira bugünün belki 10 bin lirası değerinde olacak. Yani çocuğunu kaybetmenin karşısında 5 sene sonra 100 bin liraya alacaksın. Bugünün 10 bin lirası olacak o zaman. Yani hiçbir anlamı yok. Karşı tarafı da borç külfeti altına sokmuyor. Bu nedenle bir kere kesinlikle fazla açmak gerekiyor. Bir de en kötü durum şudur. Mesela siz 40 bin liralık dava açarsınız. Mahkeme manevi tazminatı 40 bin diye kabul eder. Bu sefer dersiniz ya niye 60 bin açmadım? Yani niye 40 binde kendimi sabit tuttum? Belki mahkeme daha fazla verecekti. Mahkemeler taleple bağlıdır. Yani siz 40 bin isteyince size 60 bin veremez. Dolayısıyla daha fazla istememiz lazım. Ve sonra manevi tazminatın bölünememesi diye bir ilke var. Yargıtay'ın çok yerleşik bir içtihatı. Yani ben avukat olmadan önce de bu içtihat vardı. Manevi tazminat bölünemez. Yani şimdi bu kadar isteyeyim, daha sonra bu kadar isteyeyim gibi bir durum söz konusu değil. Her ne kadar belirsiz alacak davası diye bir dava türü son 10 yılda gelmiş olsa da tabii kimse manevi tazminatın bölünemezlik ilkesi karşısında buna cesaret edip kısmi açıp üstünü arttırayım diyemiyor bile. Çok ciddi bir risk. Bunu kesinlikle çok fazla açmak lazım. Ve yine diğer bir önemli husus temyiz sınırı. Şimdi manevi tazminatlarda istinaf için bir sınır söz konusu değil ama istinafın verdiği kararı beğenmediğiniz takdirde Yargıtay'a gitmek istiyorsanız karar tarihi itibariyle, bu da çok ilginç, bakın kaza tarihi itibariyleki verileri alıyor Yargıtay ama temyiz ederken karar tarihindeki verileri dikkate alıyor. Siz faraza bugün işte 200 bin liralık bir dava açtınız manevi tazminat olarak. Bugün itibariyle temyiz sınırı 120 bin civarında bir rakam. Yani davanız diyelim 50 bin lira kabul, 150 bin lira red çıkarsa 150 bin liranın red kısmını red edilen kısım için temyiz sınırı 120 bindi, reddedilen kısım 150 bin, siz Yargıtay'a gidebiliyorsunuz. Ama bu dava sürdü. 4 sene sonra temyiz sınırının 200 bin lira olduğunu düşünelim. Davanızda 50 bin lira kabul, 150 bin lira red olarak geldiğini düşünelim. Siz diyorsunuz ki 150 bin lira reddedilmesi haksızlık, daha fazla manevi tazminat verilmeliydi, 50 bin çok az, Yargıtay'a gideyim dediğinizde hayır kardeşim temyiz sınırının altında kaldı, Yargıtay'a gidemezsin diye bir durumla karşı karşıya kalacaksınız. Dolayısıyla bir avukatın manevi tazminatı açarken belli Yargıtay kriterleri kadar hayatın gerçek kriterlerini de dikkate alıp bir tık fazla manevi tazminat açması lazım. Bu durumda mesela bir insanın günümüz itibariyle 2023 yılı itibariyle evladının kaybedilmesi karşılığında belki mahkemeler 60-70 bin lira manevi tazminat verecekler. Daha da az veriyorlardı da paranın alım gücü düştükçe tabii onlar da manevi tazminatı arttırmaya başladılar. Diyelim 60 bin lira verecekler. Ama siz 60 bin lira talep edemezsiniz. Temin sınırını düşünmeniz lazım, enflasyonu düşünmeniz lazım. Bu durumda muhakkak manevi tazminat olarak bugün itibariyle belki evladı için 250 bin, 300 bin liralık bir manevi tazminat açacaksınız. Şunu biliyoruz, bugün bir karar verirse 300 bin lira bir manevi tazminat hükmedilmez yani evladını kaybeden bir babaya veya anneye. Babaya atıyorum 60-70 bin lira, anneye de 60-70 bin lira hükmedilebilir. Bu da çok çok az aslında. Tabii işte diğer kriterleri de dikkate alıyor. Karşı taraf fakirleşmesin vesaire vesaire. Hiç caydırıcılık unsurunun yanından geçmiyor mahkemeler. 2022'de biz gördük 20 bin lira manevi tazminat verdiler anneye, 20 bin lira babaya. Yani olacak iş değil. Olacak iş değil. Gelişmiş ülkelerde kedisi köpeği ölene bu kadar, yani bu kadar manevi tazminat verilir. Yani benim kuşum öldü, kedim öldü, çok üzüldüm deseniz yani 20 bin liradan fazla manevi tazminat verilebilir. Ama işte ülkemizde bu mahkeme kararı veriyorlar. Biz tabii istinaf ediyoruz. Tabii üst mahkemelere gidiyoruz ama bu karar kabul edilebilecek kararlar değil. İnsanın ah etmemesi mümkün değil. Yani taraf değiliz, avukatız ama yani biz bile ah ediyoruz. Hani bu kararı veren mahkeme hakimlerinin başına aynı şeyler gelsin, aynı şekilde takdirler yapılsın diyoruz. Çünkü çok komik rakamlar. Yani ayıp, günah diyeceğimiz durumlar. Şimdi bir avukat olarak bütün bunları hesap ettiniz ve 300 bin liralık dava açtınız. Karşınıza şöyle bir handikap çıkıyor. Mahkeme bundan 2 sene sonra diyor ki, atıyorum baba için 100 bin lira manevi tazminatın kaza tarihinden itibaren işleyecek yasal faiziyle birlikte davalıdan alıp davacıya verilmesine, fazlaya ilişkin talebin reddine. Yani fazlaya ilişkin talep ne? 300 bin lira istediniz. 300 bin liranın bir anne için 300 bin lira, baba için 300 bin lira manevi tazminat davası açtınız. Şöyle bir handikapla karşılaşıyorsunuz. 2 sene içerisinde bu mahkeme karar verdi. Diyelim ki 100 bin lira manevi tazminatın davalıdan alıp davacıya işte kaza tarihinden itibaren işleyecek yasal faiziyle birlikte davalıdan alıp davacı anneye, yine diğer 100 bin lirayı davalıdan alıp davacı babaya verilmesine karar veriyor. Fazlaya ilişkin talebin reddine diyor. Fazlaya ilişkin talep ne? Anne için 300 bin liralık açtınız. 100 bin lirası kabul edildi. 200 bin lirası reddedildi. Yine baba için 300 bin liralık açtınız. 100 bin lirası kabul edildi. 200 bin lirası reddedildi. Bu reddedilen kısmın eğer karşı tarafın bir avukatı varsa red vekalet ücreti adı altında ödemeniz gerekecek bir masraf çıkıyor üzerinize. Bugün manevi tazminatlarda bu masraf 100 bin lira kabul edildi, 200 bin lira reddedildi. Bu reddedilen kısım 200 bin lira. 200 bin liranın bugün red vekalet ücreti ya da kabul vekalet ücreti 31 bin liradır. 100 bin liranın kabul vekalet ücreti 16 bin liradır. 16 bin lira davacı vekili, ben diyelim davanızı açtım, davacı vekili olarak karşı taraftan baba için 16 bin lira, anne için 16 bin lira, toplamda 32 bin lira bir vekalet ücreti kazanır. Karşı taraftan almaya hakkım olur.
Bu avukatın hakkıdır. Bir davacının avukatı davayı kazandığı zaman davalılardan, davalı araç sürücüsünden veya sahibinden veya ikisinden birden 32 bin liralık bir vekalet ücreti kazanmaya hak kazanır. 100 bin lira vekalet ücreti 16 bin lira, 100 bin lira vekalet ücreti 16 bin lira. Totalde 32 bin lira para almaya hak kazanır davacının avukatı. Davalının avukatı da normalde kişi başına 200 bin reddedildi. 31 bin, 31 bin, 62 bin lira kazanması gerekirken tabii şöyle bir kural var. Davalı vekili davacı vekilinden daha fazla vekalet ücreti alamaz. Böyle bir vekalet ücreti takdir edilemez. O zaman ben 32 bin lira davacı vekili olarak alıyorsam davalı vekili de 32 bin lira red vekalet ücreti kazanır. Peki davalı vekili bu parayı kimden alacak? Davacı baba ve davacı anneden. Toplamda 32 bin lira. 16 bin lirasını anneden, 16 bin lirasını babadan. Şimdi şöyle bir durum var. 100 bin lira, 100 bin, 200 bin kazandılar. 200 binin yasal faizi de var. Bu 200 bini aldılar. 32 bin lira içinden ödeyebilirler. Ama bazen dava açtığınız kişilerin hiçbir ekonomik mal varlığı yok. Mesela kazaya sebep olan araç pert olmuştur, darmadağın olmuştur, hurdaya ayrılmıştır. Zaten o arada satılmıştır. Tedbir ihtiyati haciz koymuyorlar. Ne yazık ki mahkemeler manevi tazminatta işte ölçülebilir değil diyorlar. İhtiyati haciz koymuyorlar. 10 mahkemenin 9'u ihtiyati haciz talebini, ihtiyati tedbir diye bilinir. Aslında ihtiyati hacizdir. Talebini reddediyor. Yani o aracın üzerinde dava bitene kadar hiç olmazsa bir yani satılamaz diye bir şey koyun değil mi? Koymuyorlar. Yani neyden çekiniyorlar? Niye korkuyorlar? Yani hukuken imkansız bir şey değil. Yapılması hani bir sorumluluk gerektiren bir şey olacağı hiç anlamıyorum. Çünkü muhakkak yani kusur durumu belli değil mi? Çarptı, kaldırımdasınız, geldi, ezdi. Bütün kusur sürücü de. Aracın sahibi de maliki de belli. Aracın maliki işte bir kiralık araçsa o durumda istisnalar oluyor. O aracın malikine karşı bu davayı açabiliyorsunuz. Sürücüye karşı bu davayı açabiliyorsunuz. Baktı kusur durumu belli, tamam. İllaki bir manevi tazminat takdir edilecek. Kaza tarihi itibariyle zarar muaccel hale geldi. Yani kaza günü itibariyle bu borç doğdu. Borç da var ortada. Miktarı belli değil ama aşağı yukarı takdir edilecek rakamlar bellidir yani. Bugün bile ben söylüyorum. Yani aşağı yukarı şu kadar takdir edilir diye. Siz o zaman bu aracın üzerine hiç olmasa satılamasın diye ihtiyati haciz koyabilirsiniz. Ve bu ihtiyati haciz adamın aracını alıp uhdemize geçirmiyoruz ki, sadece o süreç içerisinde satılması engelleniyor. Ama mahkemeler dediğim gibi 10'da 9'u bu talebi reddediyor. Yani mağduru mağdur ediyorlar. Yani kazazedeyi daha da mağdur ediyorlar. Akıl alacak gibi değil. Bir avukat olarak çok üzülüyorum ama gücümüzün sınırları var tabii. Ölçülebilir değil dedikleri için ihtiyati haciz kararı da vermiyorlar çoğu mahkeme. Veya verirken %15 teminat istiyorlar. %15 teminatı da verenlerin %90'ı şu şekilde veriyor. Davanız 600 bin lira, 600 bin liranın %15'ini teminat olarak yatırın diyor. 90 bin lira teminat yatırın diyor. Yani bir anda 90 bin lira bugün çıkarabilecek insan sayısı çok fazla yok. Dolayısıyla o da sadece hani Boş laf gibi kalan, sonucu olmayan, hukukta bir sonuç doğurmayan bir durum. Dolayısıyla aracın üzerine haciz koyamadınız. Aracın sahibinin bir evi yok. Sürücü zaten işi yok. Hiçbir SGK'lı çalışmaları da söz konusu değil. Var olan mallarını da mahkemeler ihtiyati haciz koymadıkları için süreç içerisinde satıyorlar. Paralarını bir şekilde ya eşine dostuna veriyorlar. Bir muazzalı satış yoksa işte mal kaçırma kastıyla sattı diye bir dava var. Yıllar yıllar sürüyor. Şimdi burada karşımıza ne kaldı geriye? Biz 200 bin lira kazandık. Kaza tarihinden itibaren yasal faizi o da yıllık %9. Yani 2 yıl sürse dava %18'dir. 200 bin liranın 36 bin lira. Yani 236 bin lira alacaksınız. Ama karşı tarafa bir 32 bin lira ödeyeceksiniz. Üstelik 32 bin lirayı da davalı vekili, davalının vekili bunu icraya koyduğu zaman bir de icra vekalet ücreti kazanıyor. İcra masrafları doğuyor, tahsil harcı doğuyor, devlete ödemeniz gereken harçlar çıkıyor, masraflar çıkıyor. Yani 32 bin yaklaşık 45-50 bin lira civarında bir rakama ulaşıyor. Ne yapıyorsunuz? Siz gidiyorsunuz 236 bin liranızı almaya çalışıyorsunuz. Davacı vekili de kendi 32 bin lirasını da bu arada almaya çalışıyor kazandığı dava vekalet ücretini. Bakıyor ki sürücünün veya araç sahibinin üzerine hiçbir şey yok ve karar kağıt parçasından ibaret kalıyor. Yani hiçbir reel dönüşü olmuyor. Gidip o kağıtla bir marketten ekmek bile alamıyorsunuz. Halbuki orada kocaman rakamlar yazıyor ama o rakamlar hiçbir şekilde paraya dönmüyor. Ama karşı tarafın avukatı tabii yasal hakkı esas itibariyle çok vicdani değil tabii. O da alacağını icraya koyuyor. Bu davacı olan anne ve babanın hesaplarına haciz koyuyor. Veya maaşlarına haciz koyuyor. Veya varsa bir arabalarına haciz koyuyor. Ve siz zaten çocuğunuzu kaybetmiş bir aile olarak şöyle bir handikapla karşılaşıyorsunuz. Ya benim evladım öldü, ben para, manevi tazminat almalıydım. Yani karşı taraftan bir şeyler almalıyım. Biraz içiniz soğuması için, biraz onların işte zorlanması için bunu istiyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki sizin avukatınız ve siz hiç para alamıyorsunuz. Çünkü mal varlığı yok ortada. Ama onlar siz evladınızı kaybetmenize rağmen bir de siz onlara para ödemek zorunda kalıyorsunuz. Onlar dediğim bizzat davalıya verilmez. Davalının avukatına bu parayı ödemek zorunda kalıyorsunuz ve diyorsunuz ki biz para alacakken biz mağdurduk, biz borçlu olduk. Bu nasıl iş? İşte bu manevi tazminatlarda, tahsil kabiliyeti olmayan manevi tazminatlarda çok ciddi şekilde yaşanabilecek bir sorundur. Bunda kesinlikle avukat meslektaşlarıma bu hususu aileyi aydınlatması, davacıları aydınlatması, bir avukat olarak biz müvekkilin haklarını korumak zorundayız. Yani onların aleyhine olabilecek her şeyin önüne geçmek zorundasınız. Bunu da söylemeniz lazım, açıklamanız lazım. Bunu açıkladığınız zaman aile tabii ki biraz sinirleniyor. Manevi tazminat istiyorum, açılsın vesaire. Anlıyoruz. Tamam, biz avukat olarak bunu yapmakta hiçbir beis görmüyoruz. Hatta para çıkacak ve tahsil edilebilecekse biz de para kazanacağız. Niye? Çünkü hem müvekkilden alacağınız para var, hem kazandığınız zaman 32 bin lirada biraz önceki örnekte verdiğim 32 bin lirayı karşı taraftan alacaksınız. Yani bunu niye istemesin bir avukat? Bunu isteriz ama karşı tarafın mal varlığı var mı yok mu? Bu çok önemli. Şöyle bir handikap var. Kişisel verilerin korunması hakkındaki kanun var. Kişisel veriler gizlidir. Biz dava açacağımız şahsın aslında bir mal varlığı var mı?
Dava sırasında bunu aslında sorgulayabilmemiz lazım. Dava açmadan önce dava açabileceğimiz, bunu da ispatlayabildiğimiz, gene maliyeye bir yazı yazarız. Deriz ki bak işte bu kaza, bu kazazede hukuk müşavirliğinizin görüşünü alarak biz bu davacı adına bu şahıslara, bu şahıslar biri sürücüdür, biri araç sahibidir ki işleten olarak sorumludur. Bu açacağımız davaya sonucunu çok etkilediği için mal varlığı olup olmadığının tarafımıza bildirilmesi, varsa hangi mal varlıklarının olduğunun talep edilebilmesi lazım. Ne yazık ki bugün itibariyle böyle bir şey söz konusu değil. Yani dava açarken böyle bir şeyi bilemiyorsunuz. Dava açtığınızda dahi işte ekonomik sosyal durum araştırması yapılıyor ama onda da yüzeysel bazı ifadeler geçiyor. Zaten kişinin kendi oturduğu ev haczedilemeyen bir evdir. Onun üzerine de haciz koyamıyorsunuz. Yani diyor ki aile yakını, ne güzel iş ya, geldi kaldırımdaki oğlumu ezdi. Böyle bir acı hayatımıza kattı ama biz onlara bir işte haciz yapmaya kalksak işte evidir, hayati öneme haizdir, işte haciz edilemez. Ya kardeşim bizim hayatımız git. Bunun karşılığı olması lazım. Devlet kendi alacaklarında hiç iltimas geçmez. Hiçbir zaman. Yani bir kanun koyucu bir devlet var ortada. Devlet kendi vergi alacağını bırakmaz. Şirket olsa hissedarlarına gider. İşte efendim SGK alacağını bırakmaz. Önceliği olur. Hemen bloke koyar. İcra bile açmadan varsa hesaplarınıza çat diye. Ama siz canınızı kaybediyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ne mal varlığını araştırabiliyorsunuz. Devlette o güç var. Senin mal varlığını biliyor, banka hesabını biliyor. Çat diye haciz koyuyor, bloke koyuyor ama biz onu yapamıyoruz. Biz yaparken buna inanılmaz setler, engeller çıkıyor. Son derece yanlış. Devlet kendi alacağından çok vatandaşının alacaklarına da önem vermesi lazım. Ne yazık ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde böyle bir imkan tanınmış değil. Bu nedenle dava açarken tabii ki ekonomik durumları, çalışıp çalışmadıklarını da avukat meslektaşlarımızın böyle hiç olmazsa aileye sorması, hani kaza yapan insanı tanıyor musunuz, işte araştırdınız mı, hiç duydunuz mu gibi sorması. Tabii kazazedeler de buna tam olarak ulaşamaz. Sonuç itibariyle böyle bir mağduriyete neden oluyor. Kesinlikle meslektaşlarımıza müvekkillerini bu konuda bilgilendirmelerini, müvekkillerinin de yine de biz manevi tazminat açılsın istiyoruz diyorlarsa hiç olmazsa bu konuda bir talimat, yani bir bilgilendirme mesajı, bir yazılı, ben böyle böyle olması ihtimalinde paranın tahsil edilememesi durumunda karşı tarafın borcu çarpan kişiler borca batık da olabilir. Yani kendileri iflas halinde de olabilir. Var bunlar, biliyoruz. İşte hiçbir şekilde mal varlığı olmaması halinde tahsil edilememesi durumu söz konusu olacak. Bu halde karşı tarafın bir avukat tutması halinde avukat kanalıyla red vekalet ücretini sizden talep edebileceğini hiç olmazsa bilgi olarak müvekkillere paylaşmanızı tavsiye ediyorum. Vatandaşlarımızın da bu hususu bilmelerini, bunu öngörmelerini ve avukatlarından bunu talep ederken Bu durumu kabullenerek talep etmelerini, ne olursa olsun ben sana o yetkiyi veriyorum deyip bu şekliyle manevi tazminatı istiyorlarsa açabilmelerini tavsiye ediyoruz. Yine manevi tazminatta şöyle bir şeyden korkmayın. Eğer ölüm varsa 15 senelik bir ceza zaman aşımı olduğu için 15 sene içerisinde herhangi bir anda 9. senede, 11. senede bu davayı açabilirsiniz. 13. senede, 14. senede bu davayı açabilirsiniz. Yine yaralanmayla biten bir kaza ise yaralı için açılacak davada da ceza zaman aşımımız 8 yıldır. 8 yıl içerisinde bu davayı açabilirsiniz. Bu noktada manevi tazminat için birazcık daha ayaklarımız yere basarak hareket etmenizi tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Allah'a emanet olun.